Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler. Size de kolay gelsin.
Sağ olun. on Aralık gecesi İstanbul'da yaşanan terör saldırısında birçok polisimiz ve e, sivil vatandaşımız şehit düştü ve birçok da e, yaralımız var. Terörle ilgili neler söylemek istersiniz?
E, terör yıllardır süregelen bir biçimde devam ediyor. E, biz artık halk olarak yeter diyoruz. Yani artık terörü lanetlemekten bıktık. E, Allah'ım bir daha göstermesin. Ailelerine e, acil şifalar diliyorum yaralı olanları ve şehit ailelerine de başsağlığı diliyoruz. Hani Allah'ım bir daha göstermesin diyorum. E, on Aralık günü içimiz kana ağladı ki ertesi günü de e, mübarek kandilimizdi. Kandilimize bile e, kendimizi ifade edebilecek tarzda hiçbir şey neredeyse yapamadık. Çünkü artık e, üzerimizdeki bu e, kasvetli bir hava, artık bu karanlıklar artık bitsin. Yani biz e, Soma halkı olarak da, Soma esnafı olarak da e, artık şehit haberleri duymak istemiyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Buyurun.
on Aralık gecesi yaşanan terör saldırısı ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Söyleyecek çok fazla bir şey yok ama bütün Türkiye nasıl lanetlediyse ben de aynı şekilde lanetliyorum olayı. Şimdi bir de dün akşam Twitter'da kızım gece aradı, böyle böyle işte tak diye bir P K K uzantısı. Bizim Türk halkıyla sorunumuz yok. Bizim bilmem işte iktidarla, hükümetle. Peki ölen polisler, orada şehit olan insanlar Türk halkı değil mi? Böyle bir anlayış olabilir mi? Ama sonuna kadar Türkiye kararlı. Yani ben bu kararlılığı takdir ediyorum. Ama gençlerimiz, çocuklarımız, polisimiz, askerimiz hepsi şehit oluyor. Gerekirse biz de şehit olacağız ama bu ülkeyi kimseye böldürmeyeceğiz.
O geceyle ilgili tabii ki çok üzgünüz. Ee, çok moralimiz bozuldu. Ee, Terörü şiddetle lanetliyoruz. Ee, Allah belalarını versin inşallah. Bu hükümetten de bir an önce idam yasasının çıkmasını, buna vesile olan, aracı olan bütün herkesin idam edilmesini bekliyoruz efendim.
on Aralık gecesi İstanbul'da yaşanan terör saldırısında birçok polisimiz ve sivil vatandaşımız şehit düştü ve birçok da yaralımız var. E, terörle ilgili, o gece yaşananlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Çok şey söylemek istiyorum aslında ama e, terörü destekleyen de, terörün içinde olan da hepsinin Allah belasını versin diyorum öncelikle. Bir sürü gencecik çocuk. Bizim çocuklarımız kalem tuttuğu gibi silah tutmasını da bilir. Benim de oğlum var çevik kuvvet olarak. Biz de onu çevik kuvvet olarak yetiştiriyoruz. Allah hiçbir kimseyi evladıyla sınamasın. Çok kötü bir durum. Çok zor bir durum. Biz burada yirmi yıllık esnafız. Ben tabii ki biz buradaki üç yüz bir şehitlerde de çok üzüldük. Çok yıkıldık. Ama bu çocuklara da çok üzüldük. Bu bizim bilmiyorum artık ikinci üç sene içinde ne kadar bir büyük acılar yaşıyoruz. Büyük büyük acılarımız oluyor. Diyeceğim tek şey, Bize bıraksınlar, bu terörün tökü bitmeyecek. Bize bıraksınlar, biz onları tükürüğümüzle boğarız. Ölen askerin, polisin haddi hesabı yok. Ben oğlum birisini uzman çavuşluğa gönderdim. Jöhlü tercih etti, jandarma özel harekette. Birisi de çevik kuvvette. Biri gider, biri gelir. Ama artık bitsin yani. Bu anaların da acısı bitsin ya. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Allah tüm herkese sabır versin. Ama ben çok üzülüyorum. Benim çok üzüldüğüm yerde ki biz ne kadar dışarıda olan insanlarız. Allah ailelerine sabır versin.
Valla çok üzgünüz. E, ciğerimiz yandı, yüreğimiz yandı. Gencecik çocuklarımız gitti. Çok üzgünüz. E, yani terörü lanetliyorum. Bir daha böyle bir acı yaşamayalım. E, yani çok kötü bir olay. E, Allah onların belasını versin diyorum yani. Diyecek bir şey de bulamıyorum başka.
Teşekkür ederiz.